Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bıçağımız keskin. Gördüğünüz gibi gayet iyi kesiyor. Et üzerinde de göstereyim. Gösteriyor musun Orhan? Yani gayet keskin bir bıçak. Bir eldiven. Da şöyle mi yapsak? Gördüğünüz gibi. Şöyle bir daha yapalım. Eti kesiyor, eli kesmiyor. Bu eldiveni şöyle göster. Beybi markasının CZ510C modeli. Bu Beybi Shop'ta çok cüzi bir fiyata satılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 58 lira artı KDV gibi. Kurban Bayramı geliyor. Biliyorsunuz ister istemez böyle kazalar, bıçakla el kesmeler oluyor. Yani şu eldiveni Beybi Shop'tan 100 liranın altında bir fiyata sahip olabilirsiniz. Kendini kesmek istemeyen alsın diye böyle bir tanıtım yapmak istedim. Kullanımı rahat, eli sıkmıyor. Gördüğünüz gibi kesmiyor. Şu var, daha önce başka bir denemiştim. Batmalara karşı etkili değildir. Bıçak batabilir ama elinizi kesinlikle kesmiyor. Baktığınız zaman normal bir iş eldiveni gibi, kumaş bir eldiven gibi. Bayram gelmeden hepiniz alın. Kendinizi kesmeyin.